Bütün emeklilerin bilmesi lazım. Şu anda Sosyal Güvenlik Kurumu'nun gelir gider dengesi, E Y T'lilerin emekli olması da işin içine katılmış olarak S G K'dan bu verilerin hepsi devletin verileridir. O yüzden yani Özgür Bey siz de nereden ne uyduruyorsunuz falan demeyin sakın.
Size demezler hocam, olur mu?
Çünkü Türkiye'de, ya Türkiye'de kimin ne söylediği belli değil. Ben S G K'nın verileriyle konuşuyorum. Bakın Türkiye'de iki bin iki yılında S G K'nın gelirleriyle giderlerini karşılama oranı yüzde yetmiş bir buçuktu. Yani gelirleri giderlerine sadece yüzde yetmiş birine yetiyordu. Diğeri açıktı. iki bin sekizde yüzde yetmiş iki nokta ikisi, bakın iki bin on beşte S G K'nın gelirleriyle giderlerini karşılama oranı yüzde doksan beşe çıkmış. iki bin yirmi üçte S G K'nın gelirleriyle giderlerini karşılama oranı kaç biliyor musunuz Bahar Hanım? Yüzde doksan yedi nokta dokuz.
O!
Peki Avrupa'da bu oran kaç? Yüzde seksenlerde, çünkü sosyal güvenlik sistemi açık verir. Açık veren sosyal güvenlik sistemi açık veriyorsa demek ki halkına, milletine bir şeyler vermiş ki açık veriyor. Açık verir, bütçeden de açığını kapatır. Şimdi başka bir veri daha vereceğim size. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun geliri ve gideri o gayet güzel. Cumhurbaşkanı para yok diyor ama S G K açısından demek ki bir sıkıntı yok. Gelir gider birbirine denk zaten. Ya bir de bütçeden bu para verilmiyor. Şimdi orada Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan hatalı bilgiler verdi. O bilgileri kendisine kim verdiyse
Bu aktardığınız bilgiler şu olabilir mi sizin tweet'inizde?
evet, evet o. Şimdi Sayın <laughs> Cumhurbaşkanı'na bu hatalı bilgileri kim verdiyse bence Cumhurbaşkanı'nın o kişinin de bir kulağını çekmesi lazım. Demesi gerekiyor ki evladım siz bana diyorsunuz ki bakın bütçenin bu kadar geliri var.
Hımm.
Biz bütçeden bu kadar geliri emekliye nasıl verelim? E, S G K'nın da aynı zamanda bir sosyal güvenlik geliri var. Bunu işin içine katmadan sadece bütçe, vergi gelirleriyle sosyal güvenlik sistemi karşılaştırılamaz ki. Bu başlı başına yanlış. Yani Cumhurbaşkanı açıklamasında elma ile armudu topladı orada.
Hımm.
Ama tabii insanlar bilmediği için hatta alkışlayanlar da oldu. Size zammam yok dedi, millet alkışladı. Şimdi bütçeden bir de bütçeden pay aktarılıyor. Bakın bütçeden iki bin sekiz yılında gayri safi yurt içi hasılanı ne olduğunu ilk önce söyleyeyim. Türkiye'de tüm hizmetler, tüm mal satışları hepsinin toplam geliri, yani Türkiye'deki satılan mal, satılan hizmetlerin toplam cirosu o ülkenin gayri safi yurt içi hasılasını gösteriyor. Gayri safi yurt içi hasıladan da bütçeye pay aktarılıyor. Sosyal güvenlik sistemine bütçeden pay. iki bin sekizde Bahar Hanım üç nokta kırk dokuzmuş. iki bin onda dört nokta yetmiş üçmüş.
iki bin yirmide dört nokta doksan üçmüş. iki bin yirmi ikide iki nokta elli dokuza düşmüş. E siz bütçeden daha az pay aktarıyorsunuz ama S G K'nın gelir ve gideri de birbirini tutuyor. Açık da vermiyor neredeyse. E bu mümkün olacak bir durum mu? Mümkün olmaz böyle bir şey. Bunu mümkün yapmanın bir tek yolu var. Çok düşük emekli aylığı vermeniz lazım. Türkiye'de onu yaptı işte.
Tabii.
Çok ortalama on iki bin beş yüz lira emekli aylığı veriyor. Verdiği emekli aylığıyla, ortalama emekli aylığıyla beraber sigorta gelirleri bütçeden de daha az pay aktarılsa bile gelir gider birbirini tutuyor. Sosyal güvenlik sisteminin açık vermesi gerekir bir miktar. Mesela Çaykur açık veremez, zarar edemez ya, devletin o özelleştirdiği kurum çay satıyor, nasıl zarar etsin? Ama sosyal güvenlik kuruma zarar etmelidir. Çünkü sosyal güvenlik sisteminde kar zarara bakılır mı?
Hımm.
Bu bir şirket mi? Türkiye'nin sosyal güvenlik sistemi halkına oradan emekli aylıkları primlerle emekli aylıkları verecek, bütçeden destek gelecek. Milletin yıllarca ödediği primler var bir de bunun içinde. Bunların nemalanıp değerlendirilmesi gerekiyor ve emekliye de verilmesi gerekiyor. Olaya böyle baktığımız zaman söylenenler, hükümet açısından söylenenler sadece Cumhurbaşkanı'nın karizmasını çizer. Onun dışında hiçbir işine de yaramaz. Seven de sevmez artık, oy veren de vermez. Bu sefer de bunu istinaden de şunu söylüyorum. Seçimden sonra birçok belediyeyi kaybeder, oy oranları düşer, akılları başına gelir, iş işten geçmiş olur. Türkiye'de de hızlı bir şekilde erken seçim konuşulur.
Hımm.
Ben böyle görüyorum. Ben böyle okuyorum.
Evet. Peki, şöyle diyebilir miyiz? Mesela geçen seçimde de, hani, ekonomi seçim sonuçlarını etkiler diyorduk. O zaman bu kadar hissedilmiyor muydu etkilemediği? Şimdi daha mı hissedilir bir şey var sokakta, dışarıda etkileri?
Tabii ki. Tabii ki şu an bakın ekonomide mesela bakın dün döviz arttı. Dövizdeki artışın anlık bize yararı, zararı ne olacak? Anlık değildir bu. Üstten biraz zaman geçer ve biz bunun zararını hissetmeye başlarız Bahar Hanım.
Valla bahsettiğiniz şu anda şey düzenlemelerin şu anda en azından yapılması çok mümkün görünmüyor. O hâlde bu tabloda ne yapacak yani? N ne ne olacak diyeceğim ama.
Ya şöyle, ya bu tabloda olması gereken ve olacak olan nedir? Şimdi artış yapılmazsa seçime gidilecek. Temmuz ayında memura, emekliye tekrar enflasyon farkı verilecek. Tencerenin içinde düdüklü tencere gibi emeklilerin alacağı da birikiyor. O gaz birikiyor şu anda. Temmuz ayında bu sefer emekli daha fazlasını isteyecek. Daha da fazlasını istemek zorunda kalacak. Çünkü Enflasyon daha yüksek, her şeyin fiyatı daha fazla artmış olacak. Emekli daha fazlasını isteyecek. İşte daha fazlasını da hükümet karşılayamıyorsa e bu sefer de erken seçim söylemleri artacak.
Hımm.
Bunun iki tane yolu var. Ya milleti memnun edersiniz, kalırsınız siyasette. Milleti memnun edemezseniz de hiç kimse gözünüzün yaşına bakmaz, gönderir.
Ekonomi ne olacak? Emekliler ne yapacak? İşte, kiralar ne olacak? Ona ilişkin de bir şeyiniz var mı, tahmininiz var mı? Kiralar, işte, ne bileyim, eee, oranlar, fiyatlar.
Şimdi kiralar, kiralar enflasyon oranında artıyor. Şu anda yüzde elli beş gibi mesela bu ay kirası artışı olacak olanlar yüzde elli beşlik bir artış yaptılar. Şimdi kiralar evet, şimdi evet.
Ama o ofis için, evde değil. Evde hâlâ yüzde yirmi beş.
Şimdi kiralar da bu yüzde yirmi beşlik artışla ev sahiplerini de zor duruma düşürdü. Ee, mesela bir kişi çalışıyorsa o kişinin geliri yüzde elli arttı ama kirası yüzde yirmi beş ama o kira geliriyle geçinecek olan kişinin geliri yüzde yirmi beş artmış oldu. Yani orada da bir adaletsizlik oldu. Ee, mesela ben bazen trafikte sürekli böyle geçtiğim, hiç sorun yaşamadığım yerde bazen gittiğimde saçma sapan böyle bir trafik yoğunluğu yaşıyorum. Bir bakıyorum ki trafik polisi var. Ya trafik polisi olmasa hiç sorun yok. Trafik polisi olduğunda sorun yaşıyoruz. Daha çok karmaşa oluyor. Burada da onun gibi yani burada hükümet bu konuya hiç müdahil olmasaydı belki bu kadar sorun yaşanmayacaktı. Müdahil olarak sorunu derinleştirdi. E, millet birbiriyle kanlı bıçaklı oldu. Davalık oldu. Başka bir sorun şu bakın. Şu anda evler, birilerinin cebinde para varsa ev yapması lazım. Onu da birilerinin alması lazım. Cebinde parası olmayan kişi de gidip bankadan kredi çekip taksit taksit ödemesi lazım. Şimdi evi yapacak olan kişi her şeyin fiyatı artıyor. Diyor ki ben bu evi satamam, yapmayayım bu evi diyor.
Zaten alacak da alamıyor çünkü fiyat
Parayı diyor, faize koyayım diyor. Zaten ben buradan bu kadar kazanacaktım. Zaten faizden, dövizden ben kazanırım diyor da borsadan. Evi alacak olan kişi zaten bu evi alamayacak. E bu ev yapılmıyorsa, e genç nüfusumuz var. E millet her yıl evleniyor, ailesinin yanından ayrılacak, yeni eve ihtiyacı olacak. E ev yapılmazsa, e öyleyse kiralar ekstra normal enflasyon dışında bir de az talepten kaynaklı olarak da kiralar aynı zamanda yine artacak. Bu sene ya kiram yirmi bin lira çok fazla nasıl ödeyeyim onu diyorsa seneye belki otuz beş kırk bin lira olacak o kira.
Şöyle söyleyeyim, Arjantin, Lübnan, Suriye, Venezuela'dan sonra en yüksek enflasyona sahip ülke konumundayız. Yani bulunduğumuz lig açısından söylüyorum, bu bilgiyi veriyorum. O yüzden burada, eee, Mehmet Şimşek sıkı para politikası dedi, acı fatura dedi ama bu ay yine faiz yükseltmeleri gerekirken durdular. Durunca döviz sıçradı. Bu sefer kredileri geri çekmeye kalktılar, küçülttüler hani piyasaya para arzı. Bir taraftan tutuyorlar, bir taraftan çekiyorlar falan. Ya böyle yürümez, böyle de gitmez yani açıkçası.
Ekonomide şu anda bir girdabın içindeyiz. Türkiye seksenli yıllarda, doksanlı yıllarda bu girdabın içindeydi.
Ağır bir enflasyon girdabı yani.
O yıllarda insanların elinde kredi kartı yoktu. Bu kadar kredi kartı borcu yoktu.
Tabii, tabii, çok doğru bir tespit.
O dönemlerde bir de bu kadar kredi de insanlar kullanmıyordu.
Tabii.
E bir de insanlar da rahat yaşama da alıştılar. Mesela geçmiş dönemde evimizde internet mi vardı? İnternet parası mı veriyorduk? Cep telefonu parası mı veriyorduk? Herkes böyle kendi mahallesinde komşuya gider gelirdi. Ama şimdi bir arkadaşınızla buluşuyorsunuz. Artık Türkiye'de böyle ev ziyaretlerinden de bitti onlar. Yavaş yavaş bitiyor. Hadi dışarıda buluşalım. Dışarıda bir çay yirmi beş otuz lira. Bu nedenle de masraflar, artık hayatımıza giren masraflar bir hayli fazla. İnsanlar bunu karşılamak zorunda. Ya benim bir evim var. Ee, işte on bin lirada aylığım var. Ya evden dışarı çıkmıyorum deseniz o on bin lira size yetmez. Bakın ev sizin olsa bile e, yönetici gelecek, aidatı isteyecek.
Hadi aidat olmasa bile.
Evin evi olmasa bile elektrik, su, telefon, doğalgaz, bunları ödemek zorundasınız.
Doğalgaz. E, ne yiyeceksin?
E, banyo yapmayacak mısınız?
Doğru.
Gidip temizlik ürünü almanız lazım. Karnınızı doyurmayacak mısınız?
Tabii.
Yani zeytin, ekmek, peynir almayacak mısınız? Yetmez. Ben çalışmıyorum, hiç evimden de çıkmayacağım. Pijamalarımla sadece giderim markete. Alış, terliğimi giyerim, alışveriş yapar gelirim. on bin lira yetmez. Aç kalır insan.
Çok haklısınız.